ALLAH'SIZ Rockstar. Şimdi geçenlerde Steam'de on dört yıllık bir oyun çıktı. Red Dead Redemption P C portu. Bu oyunu herkes gibi ben de seviyorum. Ta yıllar önce konsolda biraz oynamıştım. Belki şaşıracaksınız ama bu oyunu hiç bitirmemiştim. R D R ikiyi de hala açıp oynarım. Bu oyunu Steam'de görünce oha dedim. Ama durun bir dakika lan. Oyunu görünce değil. Bunu görünce dedim Akan bizimle eğlenir. Bu ne fiyat oğlum? Gözlerimi ovşaladım, bir daha baktım. Fiyat harbiden de doğru. Kardeşim iyi güzel hoşsun da on dört yıllık üzerinde P C'ye port edilmesi dışında herhangi bir şey bulunmayan oyuna elli dolar istemek nedir abi? Şimdi diyebilirsin kanka bizim ekonomi kötü, o yüzden elli dolar bize fazla geliyor abi falan diyebilirsin ama alakası yok. Bizim ecnebilere de fazla gelmiş olacak ki çoğu oyunu iade etmiş. Hadi Steam dolar politikası falan filan zarturt, onu geçtim ama oyun Epic'te de aynı fiyat. Şimdi Steam'de kullanıcıların oyları hep olumlu çünkü bu oyunda ciddi bir bağları var. Elleri gitmiyor eksi puan vermeye, bunu anlayabiliyorum. Ama kardeşim bir insanın duyguları da bu kadar sömürülmez ya. Bak valla ben de bu Steam'deki arkadaşlarla aynı ruh durumuna sahibim. Firmayı yerin dibine sokmak istiyorum ama oyunlarını da seviyorum. Yani platonik aşk gibi. Bu arada bir dakika, Steam'den çok aşırı komik yorumlar dönüyor, onlara da bir bakacağım. Şimdi yabancı bir arkadaş ürün iadesi gerçekleştirmiş ve şunu yazmış. Şu ana kadar iki nokta iki yüz yirmi bir kalp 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 kalp. Bunun için para harcadı. Oyun hiç geliştirilmedi ve eski olduğu için elli dolar daha fazlasına değmez. on dolar veya on beş dolar falan demiş. Yani ecnebilere bile fazla gelmiş bu fiyat. Jamaikalı Jay. O nasıl bir isim lan? <laughs> Ürün iadesi gerçekleştirmiş. Harika bir oyun ama elli dolara değil. İndirimi beklemenizi öneririm. Çok fazla bir şey değişmediği için iade ettim. Sadece ufak bir grafik iyileştirmesi var. Bu yüzden elli dolara değmeyeceğini düşünüyorum. Rockstar fiyatlandırma konusunda aşırıya kaçıyor. Abi yabancılar bile tepki gösteriyor. Düşünün yani bizim halimize. Bu arada bir şey fark ettiniz mi? Olumsuz yorumlar var ama herkes Amazing game, but charging elli dolar for elli euro. <laughs> on dört yıllık bir oyuna değmez falan filan diyor arkadaşlar. Tanzanya İngilizcemle e, çevirmeye çalışıyorum. E, ancak yüzde elli indirimde alınır falan filan demiş. What the fuck is elli dolar? What the fuck is elli dolar yalnız? elli Türkçe. Neyse tamam. Biraz da bizim Türklerin yorumuna bir bakalım. Söylenecek pek bir şey yok. Yakışmadı Rockstar. Ben on yıllık oyuna elli dolar veren bir malım.
Yalnız değilsin kardeşim. I got a plan, John. You always got a plan, Dutch. This is the good one. elli dolar verip evin içinde bayılmanıza gerek yok. Ben bayıldım. Siz bayılmayın. Öncelikle kısa ve net şunu söyleyeyim. Oyunun fiyatını da geçtim. Rockstar neden Türkçe dil desteği vermiyorsun? Türkçe altyazı desteği gelmesi gerek. Onun haricinde güzel oyun. Yani yorumlar eksilerde ama puanlamalar artılarda. Yani bu bir platonik aşk göstergesi arkadaşlar. Genelde platonik aşklarda da böyle olur. Yani karşılıksız sevgilerde sizin ağzınıza sıçarlar ama siz elinizde gülle koşarsınız. Tam olarak düştüğümüz durum budur abi. Hadi bu ecnebiler kendi dilinde oyunu mis gibi oynuyor. Ama dur bakalım, sen Türksün. Sana hayat asla kolay değil. Oyunda her şey var ama tabii ki bir şey yok. Bilin bakalım ne o? Az önce söyledim. Tabii ki Türkçe. Hem Türkçe dil desteği yok, hem elli dolar hem de on dört yıllık oyun. Hayırlı işler, bol güneşler kardeşim. Bu arada size daha önce şöyle bir video çekmiştim. G T A altı ile alakalı orada ciddi ciddi oyunlarda Türkçe dil desteğinin olmamasından yakınmıştım. Ve ardından Rockstar'a mail göndermiştim. Ve o videoda Rockstar Türkiye'de reklamlarını Türkçe olarak çıkarıyor demiştim. Ama ekran görüntüsünü bulamadığım için paylaşamamıştım. Geçenlerde X'te gezinirken yine gördüm. Aha, reklamları da tam olarak böyle. Bu arada X'te takip edin lan. Taklacı tayfa neredesiniz ya? Anonim anonim takılıyoruz oğlum. Neyse ya kardeşim bak. Şu Türkçe reklama ayıracağınız bütçe ile oyuna Türkçe yapsanız daha çok satarsınız. Vallahi bak dinleyin lan beni. Hatta o reklam bütçesiyle oyuna Türkçe dublaj bile yaparsınız lan. Ciddiyim bak. Bu arada ufak bir iyilik yapayım istedim. Forum Donanım Haber'de e, Türkçe yaması var. Yani eski konsol versiyonundan portlamışlar yeni gelen P C'ye. Eğer e, oyunu satın alırsanız bu Türkçe yamayla birlikte oynayabilirsiniz. Ha bir de X'te bu Türkçe desteğiyle alakalı söylediğim şeyler çok destek aldığı kadar eleştirilmiş de. Yani galiba sanırım sakalımı bıyığımı falan eleştiriyorsun kardeşim. Ben benim gibi Türk oyuncular da yani bu siz oluyorsunuz. Hep birlikte oyunu kendi dilimizde oynayalım diye uğraşıyorum. Başka bir derdim yok. Oğlum işimi de riske ediyorum bunun için ama git İngilizce öğren diye eleştirenler çıkıyor. Ne diyeyim, Allah akıl fikir versin kardeşim. Ama yok, umurumda değil cidden, ben bunu her mecrada konuşacağım ciddi ciddi, yani üzerine gideceğim bu işin, fuar olur, orası olur, burası olur. Bütün röportajlarda bunu dile getirmeye çalışacağım. Elimden ne gelirse artık. Neyse, bu akşam saat tam dokuzda YouTube'da canlı yayında olacağım. Biz G T A Vice City Türkçe dublajdan devam kardeşim.
Ömer Duman mı? <laughs> Az siktir. Serbest bırakacaklarını düşünemediler o herifi.
Bu akşam seriye devam edeceğiz. İki akşamdır oynuyoruz. Gayet güzel sarıyor. Özellikle Türkçe dublaj çok sağlam görünüyor. Hepinizi akşam saat dokuzda canlı yayına bekliyorum.
Oyalayıp şehirden uzak tutacağız, tamam mı? Oğuzhan olmamış ya.
Türkçe dublaj Vice City'ye devam edeceğiz.
Değil mi? Kocaeli şehri yirmi dört ayar altın gibi.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada en son videoma yorum atmışsınız. yüz yirmi yıllık YouTuber diye. Arkadaşlar haberlerde çıktım. Ben çok gencim.
Çeşit oyunları oynuyorlar. Bu oyunların çoğu da savaş içerikli oyunlar. Çocuklar bu tarz oyunlara kendilerini öyle bir kaptırıyorlar ki adeta oyunları